Suzuki'den ilginç bir adım. sekiz R. Daha önce Suzuki sekiz S'i biliyoruz. Naked'tı, çok güzeldi. Aynısının e, yarış tipi mi desek, sport touring mi desek, ikisinin arası acayip bir ögesini yaptı. Bu Honda'da C B altı yüz elli R'nin rakibi diyebileceğimiz bir e, sınıfta. Yani ne tam böyle süper spor, spor ne de tam böyle sport touring, ikisinin ortası kullanabileceğin bir şekilde. Gidon mesela biraz daha dik otur. Şimdi biraz daha özelliklerine bakacağız ama şöyle bir etrafını dönelim. Bazı şeylere bir bakalım. Gidon biraz daha dik. Bunun özelliği bu. Yani hala eğik bir vaziyettesin, spor bir oturuştasın ama çok da eğik değil, çok da spor oturmuyorsun. Belin bıkının ağrımadan e, bu oturuş tipini sevenler, bu tarz motosikletleri sevenler bunların hastası. Niye? Şimdi grenaj avantajın oluyor. Hala rüzgarı güzel yarıyorsun, rüzgardan çok etkilenmiyorsun. Tabii hız olarak da avantajlı. Naked kadar rüzgar, rüzgarı kesmediğin için daha hızlı, daha rahat ilerleyebiliyorsun. Bu bir. Uzun bacaklının dezavantajına sahip değilsin ama çok kısa da motorda sert değil. Yani iki tarafın da ortasını yakalamış oluyorsun. Avantajlar ikiye oldu. Ee, bu yüzden bunları seven çok fazla. Yani grenajlı sport touring ama spor kısmına daha yakın. Yani şu anki bizim sport touring olarak algıladığımız, şurada bak bir tane daha üretti. Ee, Suzuki yeni bir şey yaptı. Onun gibi değil. Daha sport touring işine odaklı. Bak şimdi adam binecek mesela üstüne. Bak hala motor ufak, küçük. Ama bak oturuş pozisyonu görüyorsun. Adam ta öne kadar eğilmeye gerek duymadan rahat bir sürüş yapabiliyor. Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Üstündeki blok da mesela ona göre. Şimdi o yüzden hemen şu blok özelliklerine bir bakalım. Onları size bir anlatayım. sekiz S'te gördüğümüz e, çift silindirli blok burada kullanılır, kullanılıyor. Paralel çift silindirli, çok torkluydu, çok güzeldi. O yüzden günlük sürüşte çok rahat olacağını ben tahmin ediyorum. Türkiye'de test açılımında sürmek için merakla bekliyorum açıkçası. iki yüz beş kilo güzel rakam. on dört litre depo da var. sekiz S'in çok düşük yakıt tüketimleri vardı. Bu da yine öyle bir sürüşte düşük yakıt tüketimiyle beraber böyle grenajlı motor sevenler için güzel bir alternatif olacaktır. Çünkü daha önceden bir dört silindirli versiyonu vardı. Ee, ondan sonra iki silindirle beraber gerçekten güzel bir çözüm olur gibi geliyor. Şimdi farlar. sekiz S'te böyle tuhaf duruyordu ama bunda bence çok güzel oturdu. sekiz S'in de tasarımına zaman içerisinde alıştık. Bak onu da hemen şöyle bir göstereyim. Bence onun da tasarımını zaman içerisinde sevdik ve alıştık diye düşünüyorum. Biraz böyle uzaylı tipi çok hoş durmaya başladı. Özellikle bak bu sene, şimdi konuyu biraz dağıtıyorum kusura bakmayın ama şöyle bir gri rengi geldi. Bu gri renk bence çok yakıştı, çok güzel oldu. Ee, çok şey vaat ediyor diye düşünüyorum. Şimdi hemen geri dönelim bizim kendi modelimize böyle. Konular biraz karışık. Çok konuşuyoruz. Kusura bakmayın ama size verebileceğim en fazla bilgiyi vermeye e, çalışıyorum burada. Çift diskimiz var. Ön tarafta Nissin. Güzel.
Süspansiyon aralığımız bence yeterli günlük bir sürüş için. Konforlu bir şekilde yol yaptır. Yani hala spor ama süspansiyon çalışma aralığı mevcut olduğu için konfor babında da bize bir şeyler vaat ediyor. Onun dışında yine daha spor bir lastiğimiz var. Burada ha- hava alıklarını vesaire görebiliyorsunuz. Kısa, isterseniz daha uzun bir camımız var ama bu spor bir cam. Malum bu motorun haletinden dolayı spor bir camımız olmak zorunda. Ee, bunlar inşallah opsiyon değildir. Opsiyon değilse çok güzel ayarlı manetler var burada, böyle klik klik ayarlayabiliyorsun. Güzel dokunuş. Anahtarlı maalesef. Anahtar çalıştırma olsaydı belki güzel olabilirdi. Burada da yine manetimiz e, duruyor. Ekranımız var. Şuradan yönetiyoruz. Mod tuşuna bastığın zaman çekiş kontrol falan ama nedense siyah gösteriyor. Bakayım şeyle mi alakalı? Şunu böyle açtığım zaman değişiyor mu? Yok. Değişmedi. Bakayım uzun basayım. Bir şey değişmedi. Demo modunda belki de şu anda aktivasyonu yapılmamış olabilir. Depomuz gayet geniş. on dört litre. Bol bol burada oturacağımız yerimiz var. Sele işçilikleri hoş. Beğendim. Ee, ön taraf yumuşak, arka taraf biraz sert. Ha böyle artçıyı alıp uzun bir yol gitmek bence biraz artçı için rahatsız olabilir diye düşünüyorum. Ee, yan çantalarla falan güzel duruyor. Sonuçta bir sport touring amacıyla da kullanılabilecek. Dolayısıyla yan çanta opsiyonu olması güzel. Stopumuz, sinyalimiz bu şekilde, klasik Suzuki stopu ve sinyali ama bunu yeni tasarlamışlar. Bu diğer şeylere benzemiyor. Sinyaller diğer modellerde kullanılıyor ama bu diğerlerinde kullanılana benzemiyor. Yine burada ee, dişlimiz, zincirimiz, egzoz altta. Bunun çok ciddi bir ağırlık avantajı mevcut. Ağırlık merkezi avantajı mevcut. Şurada ben bir quick shifter görüyorum. Quick shift takılı opsiyon mudur, standart mıdır? Henüz öğrenemedik ama eğer standart geliyorsa muazzam olay. Opsiyonsa da yine alabiliyor olmamız güzel ve bu motor için bence tercih edilebilir. E, çünkü şimdi diğer bazı aksesuarları da takmışlar. Mesela buradaki takozlar gibi. Acaba e, quick shifter opsiyonunu da buraya takıp e, öyle aksesuarlı gösteriyor olabilirler mi diye açıkçası bir düşündüm. Mesela bu çantalar da aksesuar. Bu standart bir şey değil. Tank bed, bu da aksesuar büyük ihtimalle. E, bence gayet güzel olmuş. E, farklı bir hava yaratacak bir motosiklet. Hani seven olur, sevmeyen olur, beğen olur, beğenmeyen olur, bir şey diyemem ama Suzuki'nin böyle bir adım atması hoş oldu. Ses de getirdi. Bence beğenildi de. Ee, çok ciddi bir adım. Mesela sekiz S de öyle çok beğenilmiş, çok güzel bir motordur. Vallahi ilginç. Biraz böyle Hayabusa'yı da andırıyor. Ne yalan söyleyeyim. Ee, Hayabusa da aslında bir süper sport değil, bir sport touring'tir. Onu yapmış firmanın, Suzuki'nin böyle bir motor yapmış olması bence e, çok değerli, çok güzel bir şey. E, bu sınıfa yeni bir hava kattı desek çok da abartmış olmayız diye düşünüyorum. Stilini beğenen olur, beğenmeyen olur. Buna hiç ağzımı açıp bir şey diyemem ama Eğer ki mesela G S X bin kullanmıştık, onu daha önce test etmiştik. Ondaki gibi bir e, şanzımana, motora, devir bandına sahipse kullanması çok ama çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Klasik Suzuki şanzımanını burada göreceğimizi düşünüyorum. Bakalım Türkiye'ye gelsin, bir binelim, sürelim, test edelim. Ama şimdilik EICMA'dan sizlere bu motosikletle ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Sağına soluna böyle biraz baktığımızda düzgün bir işçilik, kaliteli bir işçilik, kaliteli parça birleşim yerleri ve e, düzgün bir motor gördüm. Şimdilik yorumlarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.